Evet arkadaşlar, kaptanımızı da bir gösterelim.
Dur önce biz info, sonra
Kaptanımız.
kaptanımız içeride. Öndeyiz, geminin en önlerindeyiz şu anda. Telefonu sıkı tutayım, düşürebilirim çünkü çok rüzgar var.
Dolmabahçe Sarayı burada.
Evet.
Ay çok güzel.
Yani Dolmabahçe Sarayı'nın
Hemen geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi martı geçti ama çok hızlı geçti, süratli geçti.
Aha, martı uçuyor.
Dolmabahçe Sarayımız burada arkadaşlar.
Şey, info ablamız yanımıza gelsin.
Yok tamam
Siz olmasanız bir şey anlatılandan bir şey anlamıyorum.
Siz olmazsanız
yok daha tamam bitti zaten. Dolmabahçe Sarayı'nı bitirdik.
videomuzun tadı olmuyor.
Evet.
O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Birlikte.
İnfomuza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Videomuza katıldığınız için, bize anlattığınız için teşekkür ederiz.
Sizlerle olmak büyük zevkti.
Teşekkür ederiz. İstanbul sizinle bir ayrı güzel oldu. Çünkü tarihi bilmiyorduk. Anlatılarak, seyrederek güzel işledik bu videoyu.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Bu videomuz bu kadardı.
Yok şimdi
Aşağıdan
Daha bitirmiyor.
Üsküdar'a yaklaşıyoruz.
Dur Üsküdar'ı da
tamam, Üsküdar'da
Bak
görelim de ondan sonra kapatalım, oldu mu?
bakalım o zaman. Ondan sonra
Boğaz Köprüsü gördüğünüz önünüzdeki köprü.
Bu hangi Boğaz Köprüsü? Fatih Sultan mı?
Birinci Boğaz Köprüsü.
Ha evet, daha büyük.
Birinci Boğaz Köprüsü'nün önünden.
Evet. Dur yakından geldiğimizde tekrar çekeyim ben.
Evet arkadaşlar, güvenliklerimiz karada, havada ve denizde de devam ediyor arkadaşlar. Arama kurtarma botumuz burada.
Bu sahil güvenlik galiba tam
Dur. Evet.
Sahil güvenlik.
seçemiyorum.
Galiba sahil güvenlik.
Sahil güvenlik. Arkadaşlar, diğer botlarımızı da geçiyoruz.
Bence sahil güvenlik.
Evet sahil güvenlik.
Evet, sahil güvenliğimiz.
Arkadaki de deniz taksisi olması lazım. Yaklaşınca seçebiliyorum.
Evet. Burada çok fazla gemi var. Bu çok güzel bir şey.
Çok fazla gemi var arkadaşlar.
Biz Antalya'dayız ve Antalya'da bu olanaklar yok.
Bu gördükleriniz gezi gemisi yat.
Şu değil mi?
Evet, gezi gemileri. Düğünler falan eğlence oluyor, eğlence gemisi.
Ama çok güzel.
Şapkamızı bağlayalım da uçmasın şimdi.
Evet, şapkanı tak.
Şapka zararına girmeyelim. Girsek de video için gireriz. Ve kameramanımız da burada kendileri çekiyor.
Üçümüz bir arada görünelim. Üçümüz bir arada görünelim.
Üçümüz bir arada gözüktük arkadaşlar.
Evet, şimdi Üsküdar sahiline doğru yaklaşıyoruz.
Devam. Üsküdar'a doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bak bir tane hızlı geliyor.
Bir tane hızlı sürat geliyor arkadaşlar.
Oo, çok hızlı.
Çok hızlı geçti arkadaşlar.
Sürat tekneler.
Adı üstünde sürat teknesi. Biz şimdi bu köprünün altından geçer miyiz?
Yok.
Yok, dönüyoruz.
Geçmiyoruz. Burada kalıyoruz.
Ha, oradan nasıl geçeriz? İşte Çengelköy, Beykoz, Kandilli falan gidersek geçiyoruz.
Aha. Deniz, ooo şurada ne kadar çok insanı bindirmişler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi keşke ön tarafına geçebilsek de.
Da yasak tabii ki de, yasaklara uyalım.
Onu evet daha iyi gösterebilirdik ama olsun, bu kadar yani. Uyalım.
Şimdi zaten şuralarda bir yerlerde oturacağız yakında. İndiğimiz.
Evet.
Evet.
İndiğimizde de video çekeriz.
Bakın arkadaşlar, burada gene bir diğer botumuz var. Bunu da selamlayalım.
Evet şu. Bugün uçan kuşa bile selam verdik.
Bugün herkesi selamlıyoruz. Kameramanı da selamlıyoruz. Herkese selamlıyoruz.
Aa 101 mi bu ne?
Nerede?
Evet, burası Üsküdar şimdi ineceğimiz yer.
Aa gemilere bakar mısınız? Yani gemilerin otogarı gibi.
Neyse otobüs otogarı.
Çünkü birçok iskele var. Kabataş'a, Beşiktaş'a, Eminönü, Karaköy, Balat, evet.
Hep buradan kalkıyor. Biz şimdi mesela İnli'ye mi geçiyoruz?
Eyüp.
İnli'ye mi geçiyoruz şu an?
Yanaşacak şimdi.
Deniz acele etme.
Evet.
İnişimizi de çekmiş oluruz. Aa, şu gemi çok güzelmiş. Şehir hatları diyor bak o da. Bu da kaptanımız.
Bizim yardımcısı.
Evet.
Şöyle ona.
Tamam.
Ve evet arkadaşlar, kafilemizle beraber iniyoruz.
Evet, biraz acele yapalım. Üsküdar iskelesine yanaşmış bulunuyoruz ve iniyoruz.
Evet, evet. Hadi, hadi, hadi. Galiba en sonda ben kaldım. O halk beni selamlıyor adeta. Herkes inmiş. Şu anda da gördüğünüz gibi. Evet, halkı görüyorsunuz. Millet hızlı bir şekilde. Denizciğim, halk bizi selamladı. Gördün, bizim inişimizi beklediler.
Evet. Bizim inişimizi beklediler. Birazcık beklettik.
Şimdi ise
Bunu biz gene onları selamlıyoruz.
Deniz, martı var orada. Gel. Bak, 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 bak.
Gitme.
Şşt.
Nereye?
Kaçtı. Hadi gidiyoruz.
Orada arkadaşlar gelin.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Karamıza ayak basmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi vapurda.
İstanbul'un karşısına, yani Avrupa'dan Anadolu'ya çıktık. Aa, kaçtılar. Hadi gidelim. Bu videoda bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi İstanbul'dayız.
İstanbul'dayız. Gezmeye devam. Beşiktaş yazıyor.
Beşiktaş'tayız.
Neredesin Deniz?
Arkanızdayım.
Simitçilerdeyiz. Görüşürüz.
Bay bay.